Futbol Arena'dan mutlu günler. Bugün sizlere milli takımımızın yeni yüzlerinden, bizim çocuklardan biri olan Mert Müldür'ü anlatacağız. Kendisi Sassuolo'da istikrarlı bir performans gösteriyor ama onun çocukluğundan bahsedeceğiz size. Milli takım tercihinde neler yaşadığından söz edeceğiz. O zaman çok vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Milli takımımızın yeni yüzlerinden dedik Mert Müldür üç Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Viyana'da dünyaya geliyor. Evet, o gurbetçi bir ailenin çocuğu. Annesi Yozgatlı, babası Bingöllü. Anne baba on yedi on sekiz yaşında Viyana'ya, Avusturya'ya göç etmişler. doksan dokuz yılında da Mert Müldür dünyaya geliyor. Çocukken tam bir futbol aşığıymış açıkçası ve evin içinde top oynamaya başlamış. Anne tabii perişan, oğlum kırma şunları, yapma etme derken evden kovulmuş bir gün. Evden kovulursa gider parkta oynar çocuk da, değil mi? Topunu almış parkta oynamaya başlamış. Yaşı altıya yediye geldiğinde anne baba kendi aralarında konuşuyor. Ya biz bu çocuğu bir okula mı yazdırsak? Çocuk futbolu çok seviyor. Belki ileride profesyonel futbolcu olur diyorlar. Ve yedi yaşında Mert Müldür'ü karşısına alıyorlar. Diyorlar ki oğlum seni futbol okuluna yazdıralım mı? Mert Müldür tabii sevinçten çıldırıyor çocuk. Hayatta en çok sevdiği şey ne? Futbol oynamak ve Rapid Wien'in altyapısına Mert Müldür'ü yazdırıyorlar. Annesi babası daima arkasında onun, hala da öyle. U yedi takımına yazdırıyorlar Rapid Wien'in ve profesyonel olması yolunda özellikle annenin Mert Müldür'de çok büyük etkisi var. Annesi onun için her yere koşuyordu. Antrenman mı var? Atlıyordu arabaya, Mert'i de koyuyordu arka koltuğa. Kendisi teslim ediyordu adeta antrenman yerine. Her futbolcu gol atmayı çok sever. Eğer çocuk yaşlardaysanız hele kaleye geçmek hiç istemezsiniz. Mert Müldür'ünki de o hesap aslında ve takımında da aslında santrfor olarak oynuyor. İyi de golcü ha, yani kötü de bir golcü değil ve kariyeri aslında santrfor olarak başlıyor altyapıda. Ama her futbolcunun hayatında özel bir hoca vardır ya. Tabii Mert Müldür'ün hayatında da çok özel bir isim var. Bu isim Bert Scharner. Neden onun için önemli? Çünkü bu hoca Mert Müldür santrfor oynarken diyor ki sen stoperde oynarsan eğer çok daha başarılı olursun. Sendeki meziyetler bir savunma oyuncusuna göre çok yüksek. O yüzden eğer sen de istersen seni stoper ve sağ bekte deneyelim diyor. Dile kolay on dört yaşına kadar yedi sene santrfor oynamış bir çocuk. Nedense gol atmayı tercih etmiyor ki kendi tercihine bırakmış hocası da, istese santrfor olarak devam edebilirdi.
Hayır diyor, ben hocama uyacağım diyor ve sağ bek aynı zamanda stoper olarak Rapid Wien'in U on altı takımında mücadele etmeye başlıyor. İşte bu hoca o yüzden onun için çok değerli. Tabii bir yandan da okuluna devam ediyor. Genç oyuncuların eğitimini sürdürebilmesi için Rapid Wien'in bir meslek okulu da var. Bu meslek okulunda ofis yönetimi eğitimi alıyor ve hatta geçtiğimiz yıllarda ofis yönetimi bölümünü bitiren Mert Müldür üniversite mezunu olarak karşımızda. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Rapid Wien'in A takımına yükseliyor ve ilk sezonunda iki maçta oynuyor ama ikisi de ilk on bir. Devam eden sezonda takımın çok önemli isimlerinden biri haline gelecek. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda artık yavaş yavaş adını duyurmaya başlıyor. Avusturya'da önemli potansiyeller arasında görülünce tabii şu milli takım konusu da devreye giriyor. Türk milli takımı mı, Avusturya milli takımı mı? Altyapı kategorilerinde çeşitli şekilde her iki ülkenin de milli takımlarında forma şansı bulmayı başarmış Mert Müldür. Onu ilk olarak U on yedi milli takımı için Türkiye çağırıyor. O süre zarfında Mehmet Hacıoğlu'yla konuşmaları oluyor. Avrupa Şampiyonası elemelerinde ise U on yedi milli takımında forma giyiyor. Ardından U on sekiz Avusturya milli takımından davet alıyor. Avusturya milli takımına gidiyor, maçlara çıkıyor. Tam bir oyuncuyu kaybettik derken Mert Müldür açıklama yapıyor. Ben Türk'üm, Türk milli takımında oynamak istiyorum diyor. İşte şu ana kadar beş tane milli maçı var ve U yirmi bir takımında da forma giymeye başladı Mert Müldür. Ben hiçbir zaman elde ettiğimle yetinmedim. Daima üstüne koyarak kendime yeni hedefler belirledim ve onlara odaklandım. Benimle aynı yaştaki bazı oyuncular gibi rehavete kapılsaydım hedeflerime ulaşamazdım ve konsantrasyonum düşerdi. Sabırlı bir şekilde belirlediğim hedefime ulaşarak hep konsantre kalmaya çalışıyorum. Bu konuda kendimi asla rahat bırakmıyorum. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun sonunda yaklaşık dört milyon euro bedelle İtalya'da Sassuolo takımına imza attı. Sassuolo takımında ilk yıl rotasyon oyuncusu olarak kaldı ama iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda önemli bir oyuncu haline geldi takım için ve takımın istikrarlı isimlerinden birine dönüştü. Hem savunmanın sağında oynuyor hem stoperde oynuyor. Milli takımımızın son dönemdeki o yıldız defans dörtlüsüne kafa tutacak bir isim. Sağ bekte Zeki Çelik'le beraber forma rekabeti içerisinde. Tabii Nazım Sangare de var o bölgede. Milli takımımızın sağ bekinin de önü çok açık. Dileyelim ki Mert Müldür ilerleyen yıllarda Zeki abisi gibi çok daha iyi noktalara gitmeye hak kazanır. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.